<laughs> Bekle bekle, alacağım seni, bekle. Bye bye Rosie. Bebeğim öldün. O araba patlar. <laughs> Nerede onlar şimdi? Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bir Fortnite videosuyla daha sizlerle beraberim. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Dokun oraya inişimizi gerçekleştiriyoruz. Haydi başlayalım. Aslında kafamda başka bir yere gitmek vardı ama önden geçiyormuşuz. Hadi dedim ineyim buraya. Birkaç tane düzgün silah bulurum. Ondan sonra gideceğim yere giderim. Bu şok dalgası muhabbetini yapmak istiyorum arkadaşlar. Görev var. Bir tane o kaldı. Onu halledeyim, aradan çıksın. Oltayı da aldığımıza göre balık tutabiliriz. Kesinlikle adam vardır. Burada birilerini buluruz. Adamı gördüm. Nasıl bir adam lan bu? Ha, iki kişiler bak, taraf yapıyorlar. <laughs> Tutuştu tutuştu. Tutuştu. Bizim Hamza. <laughs> Şunu içelim. Kalkan da olsun abi. Sonra kitimizi alırız. Pompalıyı alacağım. Şunu da yer değiştirelim. Devam. Alan dışına çıkmayalım. Buralarda birilerini buluruz.
Bu arabayı değiştireyim. Bunun benzini azaldı. Hop. Son gaz devam. Gel bakayım. Dogi dogi. Çatışma seslerinin sinyallerini duydum abi. Bir dakika. Bana arkadan denediler. Buradan birileri denedi bana. Evet burada. Ha, isabet ettiremedim. Botçuk ya. Dogi öldürür onu. Bıraktım ona. Tamam, ben de sevinmiştim. Gidelim abi. Yola devam. Şöyle yapacağız. Buraya alacağız abi. Önce gelenleri. Bu da uzaktan bir boka yaramıyor ya bu silah. Altımda iki kişi var. Bot onlar. Onları ellemek istemiyorum şu an. Nerede onlar şimdi? O Batman'in arabasına benzeyen araba geliyor. Koşu yoluna. Kafayı sıyırdık yine. Nerede orada iki kişi vardı ya? Bu kurtardı paçayı. Altındakini alacağım şimdi. Batman'in arabası nereye gitti? Onları buraya tuzağa çektim ama gelmediler. Ya, bununla uğraşmayacağım. İşte Batman'in arabası. Neredesin? Neyse abi, yanaşalım. Yanaş yanaş, şunu öyle alalım. Bunu uzaktan kesinlikle alamayacağız. Tamam, bu gitti. Mermileri toparlayalım. Araba gitme, beni bırakma burada. Batman gelir dedim ama gelmedi.
Merhaba. Bir tane daha yerse o gider. Ah be, son anda indi. Güvercin gibi hissediyor pezevenk. Hadi Dogi gidelim, yakından alalım onları biz. Lan! Oğlum ne yaptın? Beni mi boğdun? Ver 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 ver. Bir inceden araba sesi duydum ama. Buradan gidelim. Şöyle yapacağım abi. Şu arkadaşla şu arkadaşı değiştireceğim. Tamam. Mor olması benim için ifade etmiyor. Seri olması lazım. Benim silahlarım seri olacak abi. Ayak izi var. Üst katta. Hemen önüme çıkacak şimdi. Aşağı atladı. Hadi Dogi gidelim. Drop düştü. Drop'u açacağım. Benim sevdiğim silah çıkarsa ne ala bana. Aha, benim sevdiğim pompalı çıktı abi. Harika. Kalan 13. Hadi bakalım. Benzin bitiyor. Şöyle idareli kullanarak karşıya geçip araba alabilirim. Nitro'ya basmazsak oraya kadar bizi götürür. Köprünün içine bakacağım araba var mı diye. Var. Lamaya bak. Ağacın üstünde kalmış. Şarjörler tamam abi.
Şu saatten sonra adamlar ulu ortaya da dolaşacaklarını sanmıyorum. Herkes bir gizlenme moduna girdi. Evet, ayak izini duydum. Selamun aleyküm. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Işınlanıyorlar. Evet, bana doğru geliyorlar şu an. Ben onlara gideyim. Onlar bana gelirken ben onlara gideyim. Yepa! <laughs> Bekle bekle, alacağım seni, bekle. Dogi bekle biraz, sabırlı ol. Sen ortalığı sisle Dogi. O gelecek. Ya dur dur dur, beni sisleme dur. Gerçi sisle lan, beni de sisle. O arkadaşın kartını aldı. Şurası çok güzel yalnız ha. Dogi ne yapacağız? Kalkanı doldurmamız lazım. Of, bu ne lan? Arkam geldi, gördüm onu.
Orası var ya harika. Şimdi göreceksin sen ebeninkini. Kaçtın son anda. Ah be, kulağını sıyırdı. Buradan gitmemiz lazım. Bu benim silahta mı? Evet. İşte bu kadar. Hadi. Oyunun kuralları şimdi tekrardan yazılıyor dostum. Orada bir çatışma var. Görüyorum orayı. Şimdi hızlı bir şeyler bulmam lazım. Son anda zıpladı. Bekle, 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 bekle. Böyle yanaşırız bize, bekle. Burada ne var? İşe yaramaz. Boş ver. Alandayım. Orayı alırsam orası alanda mı? Değil. Çalı alanda mı? Alanda. Tamam şimdi Dogicim seni şuraya gönderiyorum. Sen benim yemim oluyorsun. Oraya git, orada bekle. Orada sıkanlar bot abi. Şimdi gerçek adamlar burada bir yerde. Herkes şu an botları yem olarak kullanıyor. Kimse gidip sıkmıyor. Totalde son 3 kişi bildiğim kadarıyla. Aa, adam kaldıracak yer varmış. Evet, kaldırdı. Düşündüğüm gibi oldu. Biri buradan gelecek şimdi abi. Adam kaldıracak yer varsa kaldırıyordur dedim. Diyecektim. Kaldırdı. Şu an iki takım var. Arkadakileri hiç ellemiyorum. Onlar bot. Onları başkaları da alsın. Benim işim buradaki adamlarla şimdi. Biri kedicikti. Bir de yeni veren karakter. Aa, işte geliyor araba. Bye bye Rosie.
Bebeğim öldün. O araba patlar. <laughs> Hedefim sizsiniz zaten. Diğerleri bot. Kalan bir takım. Yemim şuraya çıksın. Yemi de şuraya gönderelim. Hadi git oraya dostum. Benden önce evet gördüm adamımı. İşte bu kadar. Abi zeka oyunu diye buna deniyor işte. Oyun böyle oynanır. Ha, bot kalmış geriye. Dur seni dog öldürsün dog. Dog koş onu öldür. Oğlum adam beni öldürecek şimdi bak. <laughs> Ben seviyorum bu işi ya. Yepa.